Medyaskop Spor'dan herkese merhabalar. Ben Bülent Kavrazlı. Bugün Bülent Kaan Köse ile birlikte Avrupa Futbolu'nda öne çıkan gelişmeleri konuşmaya devam edeceğiz. Bülent Kaan hoş geldin. Hoş bulduk. İyi yayınlar. İyi yayınlar sana da. Hemen ben yayına başlayalım istiyorum. Evet. İtalya'dan başlayalım. Inter Milan maçından, Milano derbisinden başlayalım büyük bir karşılaşmaydı. Hem zirve yarışında oldukça yakından ilgilendiren bir müsabakaydı. Inter galip gelmesi durumunda şampiyonluk yarışında bayağı bir avantaj elde edecekti. Ancak Milan'ın sürpriz galibiyeti diyorum. Çünkü bir dakika, 2 dakika içerisinde iki gol buldular Ciro sayesinde ve evet. bir anda karşılaşmayı kazandılar. Ve şu an puan durumunda Inter 53 puanda, Milan 52, Napoli 52, Juventus 45. Hani Juventus da kafa gösterdi. Napoli bir anda yarışa dahil oldu. Öyle bir kritik bir karşılaşmaydı. Sen ne nasıl bir karşılaşma izledin Milan-Inter maçını? Ya vallahi açıkçası ilk yeri bence tamamen Inter'in kontrolünde geçen bir maç oldu. Hatta yani 3-4 falan olabilirdi maç. Öyle söylemek gerekiyor. Ama Inter'in Milan'ın bek zaafını, bek zafiyetini çok iyi kullandığını söylemek gerek. Kanatlarını çok iyi kullandılar. Yani çok hızlı hücum açtılar. Açıkçası geçiş oyununu ben çok doğru oynadıklarını düşünüyorum. Ama ee, yani nasıl olsa gol rahatlığı da vardı sanki Inter'de. Bilmiyorum ne düşünürsün. Çünkü çok fazla pozisyon kaçırdılar. Çok e, ilk yarıda sayısız hatırlayamadığım derecede kaçan pozisyon var. Milan'ın neredeyse hiç pozisyonu yok. Yani buralarda böyle bir derbide her ne olursa olsun e, oyun bazında rakipsizden düşük de olsa bir Milano derbisi oynuyorsunuz ve karşınızdaki rakip Milan. O yüzden e, iki tane üç tane atmanız gerekiyor yani. Ee, Inter bunu başaramayınca sanki e, ilk yarıdan sonra e, hem o psikolojik süreci hem de e, kondisyon sürecini çok doğru yönetemediklerini düşünüyorum açıkçası. İkinci yarı e, o tempoları çok fazla yoktu. İlk yarı çok yormuşlar gibi, e, kendilerini gibi geldi bana. E, sonrasında tabii ki oyun Milan'ın iyi tarafa döndü açıkçası. Yani e, Milan bekledi savundu hafif kontralarla uzaktan şutları denedi ve Ciro'nun en iyi yaptığı işi açıkçası ceza sahasına yönelik bir oyunla e, ikinci yarı kurdular oyunu. Tamamen bir akıl oyunuydu açıkçası, biraz futbol şansı da Milan'ın yanındaydı, onu da söylemek lazım. Kaleci'si performans da, Magna'nın performansı da inanılmazdı yani. Evet, gerçekten zaten. Yani, Lille'de şampiyon olup, elip Donnarumma'nın boşluğunu yani şu derece doldurması kimse tahmin etmiyordu sanırım. Vallahi açıkçası ben hiç tahmin etmiyordum yani. Bu kadarını hiç tahmin etmiyordum gerçekten çünkü farklı bir seviyede oynadı yani o seviyeler bu tarz maçlarda ortaya çıkıyor dediğim gibi katılıyorum sana ama her ne olursa olsun bence Milan'ın Inter'in biraz daha ciddi oynaması gerekiyordu diye düşünüyorum özellikle ikinci yarı nasıl olsa kazanırızı çok rahat maçı çok rahat gördüler açıkçası biraz öyle düşünüyorum Milan atak yapmayınca. Ama son topa kadar ne olduğu belli olmuyor. Tabi Giri'nin da dönüşü ilginç bir seviye oldu. Açıkçası ben ondan bu performansı da beklemiyordum. E bir de daha şampiyonluk yarışı var. Ee, biraz da orayı konuşalım. Yani Napoli bu hafta Inter'e gidiyor. Ee, Hı -hı. Yani orada bir olası Napoli galibiyeti Inter'in tamamen çöküşüne sebep olur mu acaba? Ee, ya da en azından Milan'la Napoli'yi biraz daha öne atar mı? Ee, Milan'ın motivasyonu çok üst düzeyde. Ee, ne olur bilinmez ama çok uzun süredir sanırım eğer Napoli galip gelirse Serie A tarihinde böyle bir e, üçlü ve e, böyle bir lig izlemeyeceğiz gibi görünüyor. Ne dersin? E, Sen katılıyorum ama Inter biraz moralde buldu yani. Bu kupa maçında çeyrek final, İtalya kupası çeyrek final maçında Roma'yı çok rahat geçtiler. Evet. Yine güzeldiler. Milan daha keza öyle dün Lazio'ya dörde attı. Yani Lazio'da başka bir gün konuşmak gerekiyor yani. Aha. O oyuncu kadrosundan mı kaynaklanıyor? Sarıdan mi kaynaklanıyor? İnanılmaz yani. Milan karşısında hiç varlık gösteremediler ki Milan yedek kadrosuyla çıkmış. Yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkmıştı. Burada sana iyi performansla sormak istiyorum. Yani Olivier Giroud'un inanılmaz bir maçını çeviren performansı vardı ama Bruno Diaz'ın da oyuna girmesiyle bir Milan'ın etkinliğinin arttığını gördük. Bruno evet. Diaz'ın da Alkan Çağlaroğlu'nu yerini aldığını biliyoruz. Yani burada bir dengeyi nasıl oturttu sence Milan? Evet açıkçası e, biraz daha geçiş oyununu ve toplarını daha doğru e, oynamasına yol açtı diye düşünüyorum. Yani Hakan iyiydi ama e, o beklediğimiz, istediğimiz daha doğrusu seriyada alışık olduğumuz Hakan gibi değildi açıkçası. E, ben bu değişiklikte biraz daha oyunun ritmini bir tık daha tutmaya yönelik, daha doğrusu topu kendinde tutmaya yönelik ve e, biraz daha sakin kalmaya yönelik açıkçası bir hamle olduğunu düşünüyorum. Tabii geçişi de daha rahat oynayabiliyorsunuz hız anlamında ama e, çok fazla çıkış olmadığı için buna çok şahit olamadık özellikle ikinci yarı. Yine de ya yani bu hamlenin bu düşünceyle yapıldığını düşünüyorum. Açıkçası doğru yerlerde oldu bunun yapıldığı. Topu tutmayla alakalı, oyunu soğutmayla alakalı, zaman geçirmeyle alakalı. Daha doğrusu topa sahip olmayla alakalı, zaman geçirmeyle alakalı demeyeyim de. E, yine de tabii ki Hakan'ın Böyle bir derbide oyundan alınmış olması e, maçı tamamlayamaması, Korner yani, de olsa klasik Hakan Çalan olası asistini yani yaptı. Evet. Asistini yaptı, her türlü yapıyor, istediği zaman oynuyor bunu zaten biliyoruz. Zaten milli takımdaki e, bazı noktalardaki performans düşüklüğünü sorgulamamızın sebebi tam olarak burası. Yani Hakan istediği zaman oynuyor aslında. E, yani böyle olmasa hani A'da şu an. Lig liderinin on numarası olmaz Hakan yani. Ee, ve oyunun kontrolü Hakan'ın elinde olmaz. Oyun kurucu Hakan olmaz yani. İşi o taraftan değerlendirmek lazım. Yine de elinden geleni yaptı ama ben oyunu tamamlayabilmesinin e, yani şu, şu yüzden düşünüyorum taktiksel bir hamle olduğunu düşünüyorum Hakan'ın çıkışının. E, açıkçası oyunu da çok rahat tamamlardı bence. Çünkü asist de var dediğin gibi. Ama e, Evdeki hesap çok çarşıya uymadı açıkçası. Ben öyle düşünüyorum e, Inter tarafı için. ikinci i̇kinci yarıdaki hamleler çok doğru yapılmadı. Oyun kontrolü çok doğru yapılmadı. Bu taraf maçı Milan'a verdi bence. Katılıyorum. Bu arada yani Milan'ın içinde özel bir dosya böyle falan gerekiyor. Yani transferlere bakıyorum. Leo. Yani transfer derken daha çok genç oyuncularına bakıyorum. Leo var, Mesih var, Frankesi vardı. Atletico Madrid'e gitmesi gündemde. Tonali'yi gittiler, çektiler yanına geleceğin pillosu olarak gösteriliyor ki gerçekten de oraya doğru gidiyor. Orayı çekler. çektiler. Kaleci Megnan aldılar. Kalulu, Kayarın sakatlığında ne yapacak Milan dediler. Kalulu orada duruyor. Ramagnoli ile oynuyor. Yani gerçekten bek harici, Milan'da bek harici. Her hmm. taraf evet. Teha hani sol, sol bek hariç. Sağ bek özelinde bir eksiklik var. Sadece Milan özelinde. Buradan bir premierlik yapalım. Orada biz seninle geçen hafta şey konuşmuştuk. Yani Nikasulay'da transfer yaptı. Kümede kalabilir mi? Hmm. Hı. Everton Lampard geldi. Çok rahat taşır. Hani ilk ona sokabilir Lampard demişti. İki takım Hı. karşı karşılaştı bu hafta içi. Newcastle 3-1 yendi ve Everton ateş attını attı. Kendisi de çok rahatladı ve yeni transfer Trippier de gol attı burada. Hani şu an Everton'ın 19, e, Newcastle'ın 18 puanı var ve küme düşme hattının hemen üstünde yer alıyor bu iki kulüp. Yani Hı. şu an gelecekleri nasıl görüyorsun? Özellikle Everton'ın küme düşme tehlikesi sence var mı? Ya açıkçası ben Lampard'ın süreci doğru yönetebileceğini düşünüyorum ama Lampard'ın oyununu oturtabilmesi için biraz zaman gerekiyor bildiğin gibi. Yani Chelsea'de de bunu geç oturtmuştu. Hatta eleştirilerin de odağı olmuştu e, arda, arda gelen başarısız sonuçlardan sonra. Lampard'ın farklı bir sistemi var. Onu oturtmak birazcık zaman alabiliyor. o yüzden açıkçası birazcık zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum Lampard'ın ben. ama... Elinden geleni yapacaktır Lampard yani ben tutabileceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü oyun bazında ben oynattığı oyunu beğeniyorum ki Everton'ın e, puan bazı, e, puantaj olarak değildi. E, rakipsel olarak üstünlük kurabileceği çok fazla takım var Premier Lig'de. Kadro kalitesi anlamında da. Birazcık sadece süreye ihtiyaçları var Lampard'ın da takımında e, bir oyun sistemi oturtabilmesi için ama ya bu maç için de eee yani Newcastle öyle bir top oynadı ki gerçekten. Yani Newcastle hani <laughs> Leicester'la falan öylese zaten Leicester'da bu şekilde yenerdi yani öyle söyleyeyim. Ee, ya da işte bir City, City ile oynasa City zorlardı. Mesela çünkü çok ekstra, yani beklediğimden çok hızlı bir maç oldu. Ben bu kadar tempolu bir karşılaşma beklemiyordum açıkçası. Ee, yani şimdi Everton, Everton ilk yarıyı önde kapatabilseydi mesela farklı bir senaryo olabilirdi. Yani bir dakika sonra Everton beraberlik golünü yiyince tamamen e, bir Newcastle'a döndü. Açıkçası Maxim'in müthiş bir performans gösterdiğini söylemek gerekiyor. Oradan çok ekstra aldılar. Ee, yani e, taraftarla birazcık bütünleşmiş gibi hissettim Newcastle'ı açıkçası. E, Trippier'in tekrar Premier Lig'e dönüşü, işte müthiş bir free kick golü. E, yani A'dan Z'ye takım olma, e, takım ruhunu yansıtma yolunda sanki Newcastle bir adım daha önde gibi e, açıkçası. Ama Everton için tabii ki ya bu kadar baskın oynayan bir takıma karşı Premier Lig'de oyunu tutmak çok kolay bir iş değil. Her ne kadar e, düşme potasında da olsa ciddiye de çok alınmasa da e, Premier Lig'de ise ciddiye alınması gerekiyor. E, ama e, ileriki zamanlarda ben oyunun oturacağını ve Lampard'ın şöyle bir 4, 4'te 4 bir giriş yapacağını bir düşünüyorum. Sonrasında bakacağız olacağını. Evet küme düşerse ama bayağı olay olur yani. Hani evet, küme evet. Bayağı bayağı olay olur. Evet. Bu <laughs> Premier Lig'de bu hafta biraz daha sakin geçti ama İspanya'da hmm. bir Barcelona fırtınası esti. Yani Atletico Madrid'i neredeyse sağdan sildiler ve bunu da Daniel Alves'in önderliğinde yaptılar. Yani 39 yaşındaki Daniel Alves'in önderliğinde yaptılar. Bir gol attı, bir asist yaptı. Asisti yaptığı kişi Jordi Alba hani 2013-2014 sezonlarında eski dönem arkadaşına yaptı asisti. Gitti bir gol attı, takımı tamamen sırtlayan bir oyun tarzı vardı. Maç önünde de şöyle bir anekdot söyleyeyim. Simeone Chave hakkında şöyle demişti. Ee, hep konuşmuştu 2010 senesinde. Hani Barcelona en iyi olduğu dönemlerde. Atletico Madrid'in oyunun anlayışını küçük takım olarak belirt gösteriyordu Chave açıklamalarında. Şimdi onu göreceğiz bizim karşımızda demişti. Nasıl oluyormuş hocalık, teknik direktörlük daha farklı bir şey diyordu. Ancak gerçekten de Barcelona Atletico Madrid'i sağdan sildi ve 4-2'lik bir galibiyet aldı. Sen evet. ne düşünüyorsun bu karşılaşma hakkında? Valla açıkçası, Xavi'nin e, zaten sürekli farklı bir şeylerin peşinde olduğunu konuşmuştuk seninle. Bir önceki yayınlarımızda da çok konuştuk. E, yani maça e, tutunamayarak başlıyorlarmış gibi görünseler de aslında gayet iyi döndüler, onu söylemek lazım. Çok kolay değil o tarafı böyle büyük bir maçta yönetebilmek ve Xavi'nin bana soracak olursan ilk ciddi sınavıydı da İspanya Ligi için. Ee, rakip bazında. Ya tabii şimdi yeni transferler de var. Ee, oturmaya çalışan bir takım yapısı var. Ee, yani Barcelona'nın uğraştığı o kadar fazla ıvır zıvır var ki e, arka planda öyle söyleyeyim. Yani şimdi bir de böyle bir işin psikolojik sürecini yönetmek var. Xavi'nin yaptığı açıklama e, gibi mesela. Yani şimdi burada Barça'nın oyunu bana bu maçta birazcık geçmişi hatırlattı. Yani sanki Butkes'le, Iniesta'lı, Xavi'li Barcelona'yı birazcık izliyormuşuz Casına bir e, geçmişe gittim açıkçası. Çünkü yani kurulan ataklar, yapılan e, paslar ve e, oyun sistemi birazcık o beni geçmişe götürdü açıkçası. Ben öyle düşünüyorum. Yani iyi de iyi Trans de, bir oyun oynamıyor. E adama Traore 11, Ferran Torres 11 başladı. ikisi de bir asist yaptı. Avramayakta sonra da oyuna dahil oldu. Tabii. Yani e, oraya geleceğim zaten şu var. Şimdi e, açıkçası ben genel oyunu çok beğendim Barcelona'da. Çünkü dominant oyunu hatırladığım bir Barcelona oldu. Yani Barcelona'nın uzun süredir ben ilk gol attıktan sonra ikinciyi, ikinci gol attıktan sonra üçüncüyü, üçten sonra dördü kovaladığını bu maç öncesinde Xavi dönemi dahil olmak üzere çok hatırlamıyorum açıkçası. Yani e, biraz sanki Xavi'ye de yeni transferlerin özgüveni gelmiş gibi görünüyor. E, çünkü biraz hem tecrübeli hem de e, daha baskın, daha rahat oynayabileceği bir kadro yapısı oluşuyor. işte Ferran Torres, Traore, Aubameyang, işte Alves, Alba, Pique. O yüzden açıkçası işin psikolojik tarafı da var. Yani Barcelona'nın böyle bir galibiyete ihtiyacı vardı zaten. Ben Xavi'nin özgüven anlamında takıma katacağı bu galibiyetin çok şey olduğunu düşünüyorum. Bir galibiyetten çok daha fazlası benim için bu karşılaşma. Barcelona'nın iyi yolda olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Traoré'nin performansını çok beğendim. Çünkü e, onu önceden takip ediyordum ve bir patlama yapacağı bir an bekliyordum açıkçası. Çok önceden beri takip ettiğim bir oyun. Ferran Torres de öyle. O zaten o taraflara alışık ama e, Traoré daha dikkat çekiciydi benim için. E, zaman içerisinde oyun sistemi oturacak ve e, hem Torres'ten hem de Traoré'den e, Aubameyang'ı yapacağı asistleri Merakla bekliyorum. Aubameyang o da onun da performansı oturacak bu arada. ama genel hatları İlha'dan Z'ye Barcelona'nın maç olduğu için söyleyebilirim. Ben sana burada katılıyorum ve burada biraz da şey Barcelona'nın arka planda uğraştığı o kadar çok şey var ki dedin de aklıma bu Jimenez transferi geldi. Eski yönetimin yaptığı Hüsnüzlülükleri açıkladı bu yönetim. Barcelona'nın şu anki yönetimi ve Jimenez transferinde Atletico Madrid'i oyuncu önce alabilmek için 10 milyon euro peşin vermişler. Evet. Yaz transfer dönemi geldiğinde ama oyuncu kulübünde kalmayı tercih etmiş. Barcelona oyuncu oradan koparamamış ve şu an 10 milyon euro Atletico Madrid'e girmiş. Hani öyle bir kulüp ki yani öyle bir yönetilmiş ki zamanında hani şu an batak içerisinde Barcelona ama evet. Xavi yönetiminde çıkacak gibi diyorlar. Buradan İspanya'da Enes Milal fırtınasına da değinelim. Son 12 evet. maçta 9 gol attı. Levante maçında takımını sırtladı ve şu kahraman yani Getafe'de ciddi manada kahraman olarak gösteriliyor. Çünkü sonuncuydu Getafe. Hani liginin ilk başlarında bir sonuncusuydu. Puanı yoktu, golü yoktu. Şu an Getafe üst sıralara taşıdı ve bu resmen Enes Ünal'ın performans sayesinde olmuş durumda. Ya sen bekliyor muydun öncelikle? Söyle sorayım ben Enes Ünal'dan böyle bir performans. Ya valla bir patlama yapmasını bekliyordum çünkü çok belli başlı yeteneklere sahip olan bir oyuncu. Yani Bursa Spor'dan Manchester City'ye gidebilen bir yeteneği konuşuyoruz burada. İşin biraz geçmişine dönecek olursak. Enes Ünal'ı kimse ciddiye almıyor ama Enes böyle bir yetenek. Yani zaten Enes'in aslında normali bu. Zaten Enes o performansı veremediği için biz Enes Ünal neden bu şekilde acaba nasıl patlama yapabilir konuşuyorduk. Ya bazen takım ve kimya... E, uyuşma, oyuncu ve lig uyuşması diye bir durum var. Enes çok fazla lig gördü. Adaptasyon sürecini çok e, doğru yönetemedi. Zaman zaman Belçika'ya gitti, Hollanda'ya gitti. E, İspanya'ya geldi. Yani çok kolay değil orada bir e, kontak tutturmak. Ama dediğim gibi Getafe'de Enes'ten başka da Yıldız adayı ve e, böyle öne çıkan oyuncu da olmadığı için Enes onun da farkında artık. Şimdi sanırım yani sanırım demeyeyim öyle görünüyor zaten. Enes'in performansının artışının sebeplerinden bir tanesi de Enes'i oynatmaya yönelik bir oyun sistemi olduğu için işte e, Fransa'da e, Yusuf Yazıcı'nın üstüne kurulan sistem gibi Enes'in üstüne kurulan da bir sistem var şu an. Açıkçası e, zaten şöyle söyleyeyim yani Barça, Atletico, Real harici zaten Getafe'nin de böyle çok fazla üstünü kuramayacağı bir takım yok La Liga'da açıkçası. Ee, Enes de onun da rahatlığı var. E, attıkça da atıyor. E, açıkçası mutluyum, sevinçliyim. Milli takım için mutluyum. E, kendi özgüveni için mutluyum. Daha da gelecektir mutlaka. Ben e, bu tarihi yarım bırakacağını düşünmüyorum Enes'in. Ya ben açık konuşayım, hiç beklemiyordum. Ben Enes'in birkaç sezon sonra, yani Türkiye'de öleceğinden emin gibiydim. Ya şu an oldukça şaşırttı beni. Ve burada da şunu görüyoruz aslında. Avrupa'da kalmaya devam etti yani. Getafe'de forma giydi. Değişik küçük kulüplerde yani. o Obaz'da küçük kulüplerde forma giydi Türkiye'ye dönmek yerine. Evet, evet, evet. An, örneği de var. Gitti yarım dönem kaldı. Hemen geri döndü Fenerbahçe. Öyle yapmadı yani devam etti. Gol atamadı. Evet, Gerçekten evet, gol atamıyordu Enes yani. Atamıyordu. İspanya'da evet. da atamıyordu ama şu anki performansıyla şu an kuşunu garantiledi yani. Avrupa'da kalmaya devam edecek bir müddet daha en azından Enes. Evet. Yani burada Enes'i konuştuk. Ozan Tufan'a geçen hafta değinmiştik. Nasıl olur performansı diye Türkiye'ye döndü. Hani bu Enes umarım yani devam eder İspanya'daki kariyerine bu yere koyar. Umarım. Çok çok ihtiyacımız var çünkü e, Avrupa'da oynayan gençlerimize çok ihtiyacımız var. Yani e, ülke temsili çok başka bir şey gerçekten. Çünkü oraya çıktığınızda oradaki network e, bambaşka bir olay. Yani e, Türkiye'de onu sağlayamıyorsunuz maalesef. O yüzden Ozan'ın dönüşüne de ben üzüldüm açıkçası. Ee, yani tamam Fenerbahçe taraftarları sevmiş olabilir ama benim için üzücü bir olay. E, ee, tutunamaması üzücü bir olay. Bir daha Avrupa görebilir mi? O da zor. E, ee, i̇şi o taraftan değerlendirmek lazım. Yani sadece İngiltere değil çünkü İngiltere'yi tüm dünya takip ediyor. Ozan'ı bir Almanya'da almadı zaten saatten sonra. E, Ozan Kabağan'da yaşadıklarını görüyoruz. Yani ne kadar zorlandığını İngiltere özelinde. Yani buradan bir Almanya'ya geçelim. Evet. Orada bir Dortmund sahasında hizmeti uğradı Leverkusen karşısında ve yani Dortmund öyle bir duruma getirmişti ki ligi. Bir galibiyet alsa Bayern Münih ile belki yarışı devam ettirebilecek durumdaydı. Ancak tamamen kaybettiler ve çok farklı kaybettiler Leverkusen'e karşı ve Leverkusen 3. sıraya kadar yükseldi. Ya yani burada sana ben hem maçı söyleyeyim hem de halansız Dortmund niye bu kadar kötü değil? Ya valla ee, şimdi şöyle söyleyeyim Dortmund kritik zamanlarda o kadar ciddi seviyede puanlar kaybediyor ki e, yani artık tutunur hani geliyor dediğiniz yerlerde bile Dortmund e, maalesef bu fırsatların hiçbirini değerlendiremiyor ki e, evet Leverkusen biri bir ekip ama Dortmund'da çok fazla üstünlük kurabileceğini düşündüğüm bir ekip değildi açıkçası yani. Bunlar üstünlük... gollerini. Evet yani üstünlük kurabilirim de bu kadar kuramazdı herhalde. Yani söylemek istediğim üstünlük o. Ama açıkçası tabi Almanya'da böyle maçlarla karşılaşabiliyoruz. Ee, böyle sürpriz sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Bayern'de de zaman zaman oluyor. Ama e, yani ben Leverkusen'in çok doğru oynadığını düşünüyorum açıkçası. Çünkü ön alan baskısını çok iyi yaptılar. Gegenprese'i çok iyi uyguladıklarını düşünüyorum. E, onun dışında çok iyi alan kapattıklarını düşünüyorum. Hiçbir şekilde boş bir e, taraf bırakmadılar. Dortmund'a oyun kontrolünü oyun dominantlarını ele almasına müsaade etmediler. Dortmund'un. Önemli olan e, buydu bence. Topa doğru bir oyun oynadı Leverkusen. Ve e, kapanarak kontrayı çok iyi oynadığını ve savunduğunu da düşünüyorum aynı zamanda. Tabii e, arda arda goller gelince Dortmund'un e, psikolojik olarak çöküşü de e, ortaya çıkınca Leverkusen çok daha e, bir şey yapmasına gerek kalmadı aslında oyunu kontrol etmek adına. Ama ilk hamleleri çok doğru yaptığını düşüyorum Leverkusen'in. Yine de Hağlantısız Dortmund neden böyle ee, sorusuna gelecek olursak yani açıkçası Dortmund'un kadrosunun Haaland'sız çok kötü bir kadro olduğunu düşünmüyorum ben. Sanki e, oyuncuların e, hağlantısız ne yapacağını bilmeme böyle ele, elleri ayaklarına dolanıyor yani topu üçüncü bölgeye atamıyorlar. Hani sanki ileride hiç para yokmuş gibi ileride o topu kimse değerlendiremeyecekmiş gibi bir algı var takımda. Bu algı nasıl yıkılır? Ee, bu algı biraz mental süreçleri yönetmekle alakalıdır bence. Yani burada birazcık oyuncularla birebir e, konuşmak gerekir açıkçası. E, çok genç bir takım yani. Mark Royce evet. haricinde tecrübeli oyuncusu yok ön hatta. Evet yani bir de, bir de o kısım var. Şimdi e, Forvet'ten beklentinin ne olduğuna dair bir konuşmak gerekir bence takımla. E, Forvet'in ne yaptığına dair e, bir o tarafı değerlendirmek gerekiyor. Çünkü Haaland öyle bir figür ki şu an onların gözünde. Ben forveti çok fazla büyüttüklerini düşünüyorum. Ee, takımın genel işte orta sahasının on numarasının sol kanadının sağ kanadının. Yani o arka dörtlünün. Ee, o yüzden bu sebep yani bu oyun bence bundan kaynaklanıyor. Çünkü topu ileri attıklarında kimsenin topu bitiremeyeceğini düşünüyor takım. Ee, bana öyle geliyor açıkçası. Haaland ve oyunla Haaland-Zöyriz arasında da bu yüzden farklı. Ama tabii ki bunu Dortmund ayarında bir takımın çözmesi de gerekiyor yani. Tamam genç bir kadro ama bu bakış açısı da çok kabul edilebilecek bir bakış açısı değil. Bugün bir galibiyete almış olsalar lig'e tutunacaklardı. Çok başka şeyler konuşacaktık. E şimdi 5-2'lik bir mağlubiyet. E, nereden tutunacaksınız lig'e, nasıl toparlanacaksınız? E, Haaland'ın Paris'e gidip gitmeme e, dedikodusu her bütün dünyada çalkalanıyor. E, Bilmiyorum ama e, çok olumsuz etkilenmiş takım. Haaland e, transfer olaylarından sanki. Bu tarafı yönetemedikleri için ve bir de Leverkusen'in de onlara 5 alacak bir takım olmayacağı, olmadığını düşündüklerinden de olabilir bu. Ama dediğim gibi burası Almanya. Ne olacağı hiç belli olmuyor. Açıkçası farklı bir maçtı. Hikayesi farklı olan bir maçtı. Ben çok da keyif aldım taktiksel anlamda da izlerken. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Burada ben şuna değinmek istiyorum. Leverkusen'in iki isminden Patrick Schick şu an hani Bundesliga'da çok tutunamamıştı. Bir Avrupa Şampiyonası'na gitti. Orada çok üstün performanslar ortaya koydu. Şu an Bundesliga'yı domine ediyor. 18 gol attı bu sezon <laughs> Patrick Schick. Ve Florian Fritz, genç yeteni, 18 yaşındaki genç yeteni şu an 9 asistle Bayer Leverkusen'i sırtlamış durumda. Hani şu an Leverkusen'de adım adım 2-3 sene sonra için Takımını kurmuş durumda. En azından ilk dört yarışından çıkmayacak gibi gözüküyor. Burada ama... Ve şu haberi de söyleyeyim. Şu an Bayern Bundesliga'nın CEO'sunun bir açıklaması vardı bu hafta içinde. Bir play-off play sistemi konuşuluyor bu Bundesliga için. Takımlar yani süperlikte olmuştu. Belçika'da şu anda. Evet. Play-off sisteminde sezon sonu puanlar geriye düşecek. İlk dört takım, birinci dördüncüyle ikinci üçüncüyle bir rekabete girecek turnuva no formatında ve şampiyon öyle belirlensin çünkü Bayern Münih'in <laughs> önünü kesemiyoruz muhabbet bu şu an Bundesliga'da konuşulan ve ama yani ne olacak ki? Hani öyle de olsa Bayern Münih'le şampiyon olacak gibi mi geliyor benim dört de olsun? Ya tabii mutlaka öyle olur. Ee, ya yani ben de aynı şeyi düşünüyorum ama en azından dediğim gibi yani Leverkusen'in Dortmund'a yaptığını e, hani gördükleri için neden Bayern'le ne yapmasınları bir e, düşünüyor muhtemelen federasyon. E, o yüzden hani birazcık haklı bir serzenişti açıkçası Almanya için bence. Yani. Çünkü play-out play, out, play out var Almanya'da. <laughs> e, off da olsun. Bence gayet mantıklı. Çünkü Dortmund da önünü kesemiyor yani şey, e, Bayern'in. Biraz haksız rekabet gibi oluyor açıkçası. Yani tüm sezon Bayern'i e, işte bir takım Bayern'i yensin de biz onun arkasından hani böyle peyler pey gelelim de en azından ikinci lige alalım e, kafasıyla geçiyor sezon. ve o da hiçbir takımı Bayern harici lige konsantre e, hale getirmez yani. Mesela... Sigaranın çekiciliğini de, izinliliğini de azaltıyor yani bu durum. Kasım ayında biten lig olmasın? Paris Saint Germain'in şu an Fransa'da yaptığı gibi yani. E tabii yani ben şimdi mesela e, işte Dortmund Everkusen'i izledim mesela, Bayern maçını izlemedim hani niye izliyim ki Bayern maçını? Zaten 35. dakika 4-0 oluyorlar. Hani gerek yok buna. E, daha e, seyir zevki yüksek maçlar var Almanya'da. Onları tercih ediyoruz biz de analiz ederken. Haklılar da yani ben çok doğru bir karar olarak nitelendiriyorum. Netleştiği zaman heyecanlı da olur. bayern de belki ilk defa şampiyonluğu kaybetme korkusuna girerse şampiyon da değişebilir. İşin o tarafı da var. Ama zor tabii ki yine de. Ben sana çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık. E hafta yine görüşmek üzere. Senle güzel programımıza devam ederiz. Bizi evet. e, izlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. medyaskop Spor'un hem YouTube hem Twitter hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. İyi günler. Sivil bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle.